Evet sevgili izleyicilerim, yine önümüzdeki hafta, yani şurada 5 gün sonra Adana Altın Koza başlayacak. Şimdi Altın Koza 60 yıldan beri süre gelen bir süreçte, yani 3 yılda bir, 4 yılda bir, 5 yılda bir, yani 2 yıl üst üstüne yapıldığı çok az olmuş. İşte bir Hüseyin Sözlü 4 yıl üst üstüne yaptı. Bir de efendim Zerdan Başkan geleli şurada işte 2 yıl, 3 yıl oldu. Pandemiyle geçiyor zaten. Bu 3. Altın Koza'yı yapıyoruz. Yani pandemiye rağmen yapıyoruz. Yani kimse katılmasa da yapıyoruz. Şimdi Altın Koza belki sanat açısından şöyle baksan, işte en sonunda zaten uluslararası yapıyoruz. Yani benim haberim yok. Yani ben şurada 20 yıldır gazeteciyim. Birçok gazetede köşe yazmışım. Sanat danışmanlığı yapmışım. Yaz sahibiyim. Yıllardır işte televizyonlarda haber programları yapmışım, programcılık yapmışım, istihbarat şefliği yapmışım. Şu anda genel yayın yönetmenliği yapıyorum. Ve ben tiyatro eseri yazmışım, oynamışım, yönetmişim. Sinemalarda, dizilerde, reklamda, belgeselde, kamu spotunda oynamışım. Birçok filmde ismim yazmış. Efendim Karce'de. Afişlerim yapılmış. Efendim birkaç filmde başrol paylaşmışım. Efendim uluslararası sinemalarda oynamışım. Yani Azerbaycan'da, Hollywood'da, işte Türkiye, Türk sinemalarında. Buna benzer belki yakında Bollywood'da da oynayacağım. Bunun gibi. Efendim benim Altın Koza'dan hala efendim bir davetiyem gelmedi. Ben tiyatrocular başkanıyım. Ben protokolde olan bir derneğin yönetim kurulu üyesiyim. Ama bana hala davetiyem gelmedi. Geçen yıl da gelmemişti. Ondan önceki yıl da gelmemişti. Ama Aytaç Durak döneminde efendim bize her gün bültenler gelirdi, davetiyeler gelirdi, efendim kargomuz gelirdi. Yani her gün kapımız çalınır, oraya zarfımız bırakılır. Bak artık içerisinde işte bugün şurada şu program var. Yani sen belediyede bütçem yok diyorsun. Efendim vaatlerini yerine getiremiyorsun. Ama Altın Koza'ya gelince her yıl yapıyorsun. Pandemiye rağmen yapıyorsun. Neden yapıyorsun onu da bilmiyoruz. Yani o kadar önemli mi? Yani Altın Koza'yı yaptın da hangi sinema sektörüne faydan oldu? Kime ne katkı koydun onu da bilmiyoruz. Yok. Ya benim haberim yok. Yani ben birçok ünlü filmde oynamışım. Benim afişlerim billboardlarda, sinemalarda aylarca asılı kalmış. Benim haberim yok. Halen davetiyemi bekliyorum. Gelmedi, geleceğini de bilmiyorum. Yani orada birçok Ali Cengiz oyunu dönüyor. Bunları daha sonra sizinle de konuşurum sevgili izleyiciler.